Kararı hep millet verdi. Meclis de buna uydu. Ona uymayan meclisi millet dışlar zaten.
Depremin vurduğu Pakistan'da Kurban Bayramı boyunca incelemelerde bulunan Anavatan Partisi Genel Başkanı Erkan Mumcu, Türkiye'ye döndü. Pakistan'ın hala yardıma muhtaç olduğunu belirten Mumcu, yapılan yardımların yerine ulaştığını söyledi.
Depremzedeleri ziyaret amacıyla Pakistan'a giden ANAP Genel Başkanı Erkan Mumcu yurda döndü. Havaalanında gazetecilerin sorularını yanıtlayan Mumcu, Türk yardım ekiplerinin etkin çalışmalarını görmekten memnun olduğunu söyledi.
Orada özellikle Kızılay'ın ve diğer Türk gönüllü kuruluşlarının son derece etkili bir hizmet yürüttüklerini görmekten çok memnun oldum. Onun
Pakistan'daki depremzedelerin yardıma muhtaç olduklarının bir kez daha altını çizen Mumcu, Türkiye'den giden yardımların yerine ulaştığını söyledi.
sonuç olarak şunu söyleyeyim. Türkiye'de insanlar Kızılay'a ve diğer gönüllü kuruluşlara yardım ederken hiç endişe etmesinler. Kesinlikle bunlar doğru bir yere gidiyor ve çok işe yarıyor. Ve lütfen Pakistan'ı ilgimizden çıkarmayalım, aklımızdan çıkarmayalım. Hiç olmazsa yaz gelinceye kadar Pakistan'ın Türkiye'ye çok büyük ihtiyacı var.
Kimliği belirsiz 4 kişi dün akşam İzmir'in Konak ilçesinde bir belediye otobüsünü kundakladı. Yüzleri poşulu kundakçılar tarafından benzin dökülerek ateşe verilen otobüs kül oldu. Cep telefonu gasp edilen 10 yıllık otobüs şoförü Veli Özer ise uzun süre olayın şokundan kurtulamadı. Polis saldırıyı gerçekleştirenlerin yakalanması için geniş çaplı operasyon başlattı.
İzmir'de bir belediye otobüsü kimliği belirsiz kişilerce kundaklandı. Belediye otobüsünün Konak ilçesindeki son otobüs durağında bulunduğu sırada otobüsün önüne barikat kuran 4 kişi önce şoförün cep telefonunu gasp etti. Yüzleri poşuyla sarılı kişiler daha sonra şoförü aşağı indirdi, otobüsü de benzin dökerek yaktı. Yangın sonucu otobüs tamamen yanarak kullanılmaz hale gelirken kimliği belirsiz kişiler de kaçtı. Olayın şokundan uzun süre kurtulamayan şoför Veli Özer karakola sığındı. Polis saldırıyı gerçekleştirenleri bulmak için geniş çaplı operasyon başlattı.
Adana'da 5 arkadaşın balık tutma keyfi yarıda kaldı. Baraj kapaklarının açılmasıyla Seyhan Nehri'nin yükselen sularında mahsur kalan 5 arkadaş Cankur ekipleri tarafından kurtarıldı. Yaklaşık bir saat boyunca buz gibi suda kurtarılmayı bekleyen gençlerin kurtarılma operasyonunu vatandaşlar da nefeslerini tutarak izledi.
Seyhan Nehri'nde balık tutarken baraj kapaklarının açılması sonucu nehrin ortasında mahsur kalan 5 genç nefes kesen bir operasyonla kurtarıldı.
Akıntının fazla olması nedeniyle 20 metre mesafede mahsur kalan gençler önce çevredeki vatandaşlardan yardım istedi. Vatandaşların polisi araması üzerine olay yerine gelen Cankur ekipleri önce gençlere ip atarak kurtarmak istedi ancak başarılı olamadı. Daha sonra Cankur ekibinden bir kişi beline ip bağlayarak suya girdi ve gençleri kurtardı. Yaklaşık bir saat buz gibi suda mahsur kalan gençlerin kurtarılma operasyonunu vatandaşlar da nefeslerini tutarak izledi. Gençler korku dolu dakikaları kameralara anlattı.
Balık mı tutuyordunuz? Birdenbire mi oldu? Balık mı tutuyordunuz? Nasıl oldu?
Evet. Balık.
Birden kapaklar mı açtılar?
Yok, kapaklar birden kapaklar açıldı. Evet.
Ortada mı kaldınız?
Ortada kaldı.
Başkent Ankara'da polis ekipleri dün akşam nefes kesen bir takip gerçekleştirdi. Aksiyon filmlerini aratmayan görüntülere sahne olan kovalamaca Demetevler'de başlayıp Konya yolunda bitti. Polisin dur ihtarına uymayan araçtaki 4 kişi gözaltına alındı.
Başkentte nefes kesen takip. Başkent Ankara'da polisin dur ihtarına uymayan bir otomobil filmleri aratmayacak bir kovalamaca sonucu yakalandı.
Şurada, şurada, şurada.
Demetevler'den başlayıp Konya yoluna kadar süren uzun takibe yaklaşık 25 ekip katıldı.
Silah sıkıyorlar.
Şüpheli aracın önünü kesen polis ekipleri iki kişiyi gözaltına aldı.
Atla, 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 atla. Atla, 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 atla. Yaşa! Yaşa! Gel geriye! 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 Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Gel.
Kelepçelenen iki kişi ekip otosuna bindirilirken polisler aracın içinde iki kişi daha olduğunu fark etti. Birbirlerine sarılmış ağlayan bir şekilde bulunan diğer iki kişi gasp edildiklerini iddia ettiler. Gözaltına alınan kişilerden birinin kimlik sorgulamasında hırsızlık kaydı olduğu ve arandığı belirlendi.
Ne çekiyorsunuz ya?
Gözaltına alınan 4 kişi sorgulanmak üzere emniyete götürüldü.
Sayın seyirciler, İstanbul Gazi Osman Paşa'da bir bankanın para çekme makinasında henüz belirlenemeyen bir nedenle patlama meydana geldi. Patlamada ölen ya da yaralanan olmazken polis olayla ilgili soruşturmayı sürdürüyor.
Gazi Osman Paşa'da bir bankanın para çekme makinesinde patlama meydana geldi. Para çekme makinesinde maddi hasar meydana gelirken olayda ölen ya da yaralanan olmadı.
Patlamanın sebebi henüz belirlenemezken polis olayla ilgili soruşturmayı sürdürüyor.
Bayram tatilinin son gününde dönüş yolları yine yoğundu. Ekipler trafik akışını sağlamak için yoğun çaba sarf ederken otoyollarda uzun kuyrukların oluşması engellenemedi.
9 günlük bayram tatilinin son gününde dönüş yollarındaki yoğunluk da arttı. Bolu Dağı'nın Karanlıkdere ve Seymenler mevkiinde araçlar yoğunluk nedeniyle zaman zaman yavaş ilerlemek zorunda kalıyor. Gişelerden geçişlerde ücret alınmaması trafik akışının rahatlamasını sağlıyor. Dönüş yolunda feribotu kullananların da durumu farklı değil. Feribot iskelesine giden karayolunda uzun araç kuyrukları oluştu. Trafik ekipleri trafik akışını sağlamak için yoğun çaba sarf ettiler.
Turistik amaçlı başlattıkları İpek Yolu gezisinin İran etabında kaçırılan 3 Türk yamaç paraşütçüsü için Dışişleri Bakanlığı harekete geçti. İran'ın güneydoğusundaki Zahedan kentine yamaç paraşütü yapmak için gittikten sonra kendilerinden haber alınamayan paraşütçüleri Cundullah örgütünün kaçırdığı ortaya çıktı. Sporculardan 24 Aralık'tan bu yana haber alınamıyor.
İran, Pakistan, Hindistan üzerinden Nepal'e gitmek üzere yola çıkan Serdar Durna, Yurdaer Etike ve Avni Ozan, 24 Aralık'ta İran'ın Zahedan kentinden ayrılıp Pakistan'a geçmek istedikleri sırada kaçırıldı. Yamaç paraşütü yapmak için İpek Yolu güzergahını izleyen 3 Türk'ü Cundullah örgütünün kaçırdığı belirlendi. Dışişleri Bakanlığı sporcuları kurtarmak için harekete geçti. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Namık Tan, kaçırılan 3 Türk'ün serbest bırakılması için etkin girişimlerde bulunduklarını açıkladı. Tan, Dışişleri Bakanı Abdullah Gül'ün İran Dışişleri Bakanı ve Afganistan Devlet Başkanı'nı arayarak kaçırılan vatandaşların kurtarılmasını istediğini belirtti. 3 Türk'le ilgili olarak emniyet makamlarının da devrede olduğunu belirten Dışişleri Sözcüsü, olayın siyasi yönünün bulunmadığına da vurgu yaptı. Tan, 3 Türk'ü kaçırarak fidye isteyenlerin uyuşturucu ve insan kaçakçılığı yapan Cundullah örgütüne üye olduklarını söyledi. Türk sporcuların kaçırıldığı bölgede 9 İran askeri de Cundullah adlı örgüt tarafından kaçırılmış, İran İçişleri Bakanlığı askerleri kaçıranların Taliban üyesi olduklarını açıklamıştı.
Uluslararası kamuoyunun tepkilerine rağmen nükleer çalışmalara yeniden başlayan İran'a karşı Türkiye'de önlemini alıyor. Hükümet ve Genelkurmay yüksek irtifa hava savunma sistemi kurulması amacıyla hazırlıklara başladı. Diğer yandan İran'ın nükleer programına ılımlı bakan Rusya da saf değiştiriyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Rusya, İran'a yaptırım uygulanması yönünde tavır alacak.
Tüm baskılara rağmen nükleer silah programını sürdüren İran'a karşı Türkiye'de harekete geçti. Hükümet ve Genelkurmay yüksek irtifa hava savunma sistemi kurulması amacıyla düğmeye bastı.
موافقت کامل آژانس بگیره.
Başbakan Tayyip Erdoğan, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hilmi Özkök ve Milli Savunma Bakanı Vecdi Gönül'den oluşan Savunma Sanayi İcra Komitesi'nin 17 Şubat'ta yapacağı toplantıda Türkiye'nin yüksek irtifa savunma sistemi kurması konusu konuşulacak. Hava Kuvvetleri Komutanlığı son bölgesel gelişmeleri de dikkate alarak yaptığı değerlendirmeler sonucu Türkiye'nin bu sisteme sahip olması gerektiği görüşünü bildirdi.
در طرح اروپا وجود ندارد و اروپا در این طرح صرفاً تلاش کرده است با اعطای بعضی از امتیازات جزئی ایران را برای تبدیل کردن تعلیق فعالیت‌هایش در زمینه سوخت هسته‌ای به تعلیق دائم ترغیب کند.
Hava Kuvvetleri bu sistem için 1. Körfez Savaşı'nda da Türkiye'ye yerleştirilen Amerikan yapımı Patriot, Amerikan-İsrail ortak yapımı Arrow 2 ile Rus yapımı S-300 füzelerini öneriyor.
پیشنهاد اروپا ایران را از داشتن چرخه سوخت هسته‌ای منع کرده و در مقابل آن تأمین سوخت هسته‌ای از سوی کشور ثالث به شرط بازگردانده شدن پسماند آن را تعهد کند که در پی فعالیت‌های مربوط به چرخه سوخت هسته‌ای نخواهد.
Öte yandan Rusya da İran'a karşı tutumunu değiştiriyor. Rusya, Batı ülkelerinden farklı olarak İran'ın nükleer programına ılımlı yaklaşıyordu. Çalışmalarını Rusya'da sürdürmesi için İran'a teklifte bulunan Ruslar, bu teklifin İran tarafından reddedilmesi üzerine saf değiştirdi.
همچنین ایران باید تولید آب سنگین در اراک را متوقف کند و
Rusya-İran Parlamenterler Grubu'nun Duma'daki baş danışmanı Recep Seferov, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Rusya'nın İran'a yaptırım uygulamasına yönelik tavır alacağını belirtti.
Все члены Совета Безопасности ООН и Евротройка в понедельник соберется в Лондоне и будет обсуждать ядерную программу Ирана.
Avrasya Bir Vakfı'nın vermiş olduğu yemekte sivil toplum örgütü, dernek ve vakıf yöneticileri bir araya geldi. Özel haberimizden izliyoruz.
Türkiye'ye ve Türk dünyasına ekonomik, sosyal, kültürel anlamda hizmet vermek amacıyla kurulmuş olan Avrasya Bir Vakfı, her hafta cumartesi günü vakıf merkezinde verilen konferanslarda birbirinden farklı konu ve konuklara yer veriyor. Vakfın bu haftaki konuğu Türkiye'nin önemli bir yardım kuruluşu olan Türk Kızılay'ının Genel Başkanı Tekin Küçükali'ydi. Genel Başkan Küçükali, tarihi Türk Kızılay'ının Türkiye ve dünyada afetler zamanında ve hastalıklar anında görevleri ve etkinlikleri konusunda vermiş olduğu konferansta önemli açıklamalarda bulundu.
Şunda da emin olun ki çünkü bunu özenerek yaptığım.